Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Roblox'ta efsane bir oyundayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çocuk olduk ve şeyime de yanıma da Lay's paketimizi aldık arkadaşlar. Şimdi taşınma tırları var. Bir yerden bir yere taşınıyoruz arkadaşlar. Gördünüz. <laughs> Şimdi gördüğünüz gibi karakterim de böyle komik bir şey. <laughs> Lay's paketim de var. Gerçekten çok güzel bir oyun. Şimdi gidiyoruz. Hadi artık taşınma tırlarıyla gitmek istiyorum artık ama. Ay, hadi artık. Taşınma tır. Hah, gidiyor. Taşınma tırlar gidiyor. Tırlar gidiyor. Hah, ayağa kalktım. Aha. <laughs> Hey, taşınma tır. Ha, girdik. Oyunun adı yazdı arkadaşlar. <laughs> Şimdi gidiyoruz. Ağaç gördüm. <laughs> Bizim taşıma tır gidiyor. Böyle bir şey miymiş? Arkadan gelen olmadı. Şimdi bir bakalım. Ha. Oyunun sesini de açtım arkadaşlar. Enerjim love enerji. <laughs> Aa, elma. Aldım. Elma aldım. Arkadaşlar az önce çekmeceleri karıştırıyor. Ah, anahtar. Aha, kurabiye. Neler buluyoruz böyle? Arkadaşlar her şeyi bulmak istiyorum. Şurada bir soda mı var? Yokmuş. Her zaman koymuyorlar oradaki sodayı arkadaşlar. Neyse şuradaki çekmecelere de bir bakalım. Bir şey yok yine. Bugünlerde çekmecelere pek bir şey koymuyorlar arkadaşlar ama saçım yok. <laughs> Karakterimin saçı yok. Ben saçsız olanı seçtim arkadaşlar. Aha, para. Neyse boş ver parayı. Neyse boş ver şimdi parayı. Şuradaki şeylere bir bakalım arkadaşlar. Burada da bir şey yok. Buradakilere bakalım. Şu anda da kızların odasını karıştırıyorum. Aha, para. Buradaki parayı alabildim. Şimdi de öğretmenler için yapılmış olan odayı karıştırmak istiyorum. Bu odaları çok seviyorum. Heh.
Burada da bir şey yok. Bugün pek bir şey bulamadım arkadaşlar. Nedense olmuyor. Pek bir şey bulamıyoruz bugünlerde. Aa, aşağıda birisi var. Hey dede, ne yapıyorsun? <laughs> Dede. Dede aşağıda geziniyor. Dede. Gerçekten çok komik. Arkadaşlar gerçekten çok komik. Ha, camdan aşağı atlamak çok iyi. <laughs> Merhabalar. Bu ne böyle? Aa, güzel. Aa, atlayamadım. Dışarıda fırtına var. Aha, anahtar şurayı açıyor. Şu anda anahtarla açmaya çalışıyorum. Tıklıyorum ama açılmıyor arkadaşlar. Olmuyor. Olmuyor nedense. Shop'a girdi. Nerede bu? Shop'ta ne var? Shop'ta da hiçbir şey yok. Aa, kapı çaldı. Boş ver şimdi anahtarı be. Zaten olmadı. Nerede arkadaşlar? Şöyle aha kapıyı açtılar. Temanu to open the door. Kapıyı Temanu açtı. Aha, pizzacı geldi. Pizza yemeklerimizi sonunda getirdi pizzacı bey. Ve çok teşekkürler <laughs> pizzacı bey. Aha, pizzalar gelmiş. Şöyle bir hamburger yiyelim. <laughs> Artı 3 verdi. Biraz kurabiye yiyelim. Biraz da elma yiyelim ya. Biraz da Lay's paketten. Ha. Bir de arkadaşlar şey yani şuradaki çekmece, şurada da çekmeceler vardı. Ben de şurayı bir karıştırayım da ya. Aha, elektrikler gitti arkadaşlar. Ne oluyor? Elektrikler gitti. Ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Elektrikler çok fena bir şekilde gitti. Aha, kurabiye. Aha, elma. Şuradan elma yiyeceğim. Arkadaşlar çok güzel şeyler var bu oyunda. Şunun biraz da Lay's paket. Nam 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 nam. Çok seviyorum böyle yemekleri. Nam nam nam. Nam nam. Aha. Blue Room. Aha, aha kedi var. Televizyonun önünde kedi geziyor. Arkadaşlar şimdi o emergency. Arkadaşlar bu ne böyle? Acil durum yayını. Bu ne böyle? Evlerde villarda soygun başlamış diyor. Arabalarda da soygun başladı diyor.
Arabalar, arabalar, insanlar yok oluyor diyor. Çok tehlikeli diyor. Kapılarınızı ve pencerelerinizi kapalı tutun diyor. Bu ne böyle? Onların lideri korkunç Larry diyor arkadaşlar. Bu Larry ne böyle? Allah Allah. Bana yatak kalmadı bu odada. Heh, varmış bir tane. Buna yatayım ben de. Mertos 2012A. Burada da bir şeyler yoktur bence. Aynen yok. Bir dakika, bu ne böyle? Çok güzel. Mertos. Mertos de desek daha iyi olacaktı. Aha, yanında birileri var. Bilmem, hala gözümü kapayamadım. Uyumak istiyorum. Ama hala uyuyamıyorum. Uyumak istiyorum artık. Ay, şuradaki dolaplardan da bir şey çıkmıyor ha. Artık uyumak istiyorum. Aha, yanımıza bir sürü kişi geldi. Ah, gözümü kapadım. Ne oluyor? Anam! Anam, bu ne? Elimde bir şey yok. Elimde bir şey yok. İmdat! İmdat, bu ne böyle? Eve birisi geldi. Ah, İmdat! Bu ne böyle? Ne oluyor? Eve Allah'ım! Allah'ım, eve birisi geldi. Yardım edin, kurtarın bizi. İmdat! Ne oldu böyle? Aha! Allah Allah! Bu ne oğlum? Aynen bize saldırdılar. Çıkmak istiyorum odadan. Odadan çıkmak istiyorum. Çıktım. Buraya ne olmuş böyle? Birileri buraya tahtalar koymuş. Aşağı kata gidelim arkadaşlar. Bu oyunda da bu oyunu zaten daha önce oynamıştık. O videoyu da izlemediyseniz mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Oralarda pizzalar da yemiştik. Neyse şuraları da bir yapalım. Ya şu anahtarı bir daha deneyeceğim ya. Ha? Bakayım. Oldu mu? Olmuyor. Daha önce açmıştım bunu da. Şimdi bir paniğe kapıldım. Niye olmuyor? Ha, aha açtım. Açtım vallahi açtım. Ama karanlık. Neyse şuradan tahta alalım. Merhaba baba. <laughs> Az önce babamız yanımızdan geçti. Orayı kapatmışlar. Heh.
Bu son tahta olacak. Şuraya koyalım bunu da. Tamam. Heh. Şimdi bunu da her köşesini kapatmamız lazım. Yoksa olmuyor. Herkes rahatça giriyor yoksa. Bu son tahta, bunu da buraya koyduk. Heh. Camları tamamen kapatmamız lazım. Her yer kapanmalı. Bir tane bile boşluk kalmamalı. Heh, işte aynen bunun gibi. 6 tane hakkımız kaldı. Şuraya bakalım. Bunda bayağı boşluk var. Bir tane bunu da buraya koy. Devam et. Heh. Şimdi şöyle bakalım. Olmuyor. Heh. Yaklaşınca oluyormuş. Kanka da yardım etti. Kedi ne yapıyor? Kediye gri. Herkes koymuş diyor. Bu ne böyle? Aa, şifre. Şifre bulursak bunu açacağız. Allah Allah. Ne oldu böyle? Açtık mı bu şifreyi? Ha. Yanlış galiba. Bu ne böyle? Aha şifre. Aha pizzalar geldi arkadaşlar. Bir 3 tane pizza dilimi kalmış. Herkes yedi. Yiyen yedi. Ben de yedim o pizzalardan. Şimdi 3 tane dilim kalmış. Hemen yiyelim arkadaşlar. Hemen yiyelim. Aa, bu ne böyle? Niye olmuyor? Ha, aa, ne oluyor böyle? Kime geleceğini hesaplıyor galiba. Birisi bana gelsin. Aha. Birisi bana geldi. Artı 3 veriyor ama. Artı 6 vermesini istiyorum ya. Allah. Allah'ım ekber, ne oluyor? Aman bu ne? Bu ne arkadaşlar? Hı? Allah'ım ekber. Kaçın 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 olayı kaçın. Bunlar arkadaşlar, kaçmamız lazım, kaçmamız lazım. Allah'ım ekber, ne oluyor? Hemen kaçmalıyız. Dur, ben bu sefer burada kalmayacağım ya. Ben bu sefer nerede kalacağım? Dur, yeşil odaya yok. Ben bu odaya gelmezler ya. Burada kalacağım. Bu sefer burada kalacağım. Buraya gelmezler. Artı 20'mizi de aldık. Ah ah. Lays paketim yanında ama yemeyeceğim. Lays paket de altı üstü artı 5 veriyor. Bu ne şimdi? 30 dolarımız var.
Martos 2012 off. Oh, gözümü kapadım. Ne oluyor? Buraya mı geldiler? Buraya gelmediler. Vallahi gelmediler. İyi gece geçirdik ha. Oh, iyi ki burayı seçmişim arkadaşlar. İyi ki burayı seçmişim ha. Buraya gelmediler. Gelmediler. Vallahi gelmediler. İyi gece geçirdik ha. Hiç eksimiz de gelmedi. Hangi odalara saldırmışlar bir bakalım. Bence yeşil odaya saldırdılar. Aa, Blue'ya saldırmışlar. Ha, başka yeşil odaya saldırdılar mı? Aa, oraya saldırmamışlar. İyi ki burayı seçmişim ha. Ne oluyor? Aa, cam kırıkları var. Böyle Allah'ı ekber. Allah, cam kırıkları. Allah yemek ver. Ne oluyor? Aha aha, bulduk. The Bodrum şeyler diyor ama basement Bodrum. Ne oluyor böyle? Arkadaşlar ne oluyor? Bodrum'dan bir şey geliyor kankalar. Bodrum'dan bir şey geliyor, saklanmalıyız. Korkunçları bu. Vallahi bu korkunçları. İyice saklanmamız lazım arkadaşlar. Ne kadar güçlü olursak olalım arkadaşlar, korkunçları her zaman bizi alt ediyor arkadaşlar. Bodrum'dan çıktı bile. İyice saklanmamız lazım. Arkadaşlar iyice saklanmazsak her an bizi görebilir ha. Çok dikkatli olmalıyız. Çok dikkatli olmalıyız. Ha. Onu geçti. Vallahi geçti. Billahi geçti. Bence artık dışarı çıkabiliriz. Arkadaşlar bence artık dışarı çıkabiliriz. Ha, şu adamları sandım. Hadi kanka gidelim. Hadi kanka. Aha. Bodrum. Aa, tırpan. <gasps> Arkadaşlar artık biz de kendimizi savunabileceğiz, anladım. Aha, elma. Elma da buldum nerede? Abi elma da. Aldım. Alamadım. Heh, aldım. Al levye. Aha, aa, para. Heh, kutuların altındaki parayı aldım. Şifreyi nereden bulacağız ya?
Yani bir şey yok gibi ya. Ne oluyor? Bodrum'da sadece ben ve bu var. İkimiz var sadece. İkimiz bir başa çıkacağız. Ah, en azından benim tırpanım var. Bu adamın bir şey var mı? Alo. Senin bir şeyin var mı? Allah kedi. Kedi ne yapıyorsun? Kedi sana <laughs> vuruyorum kedi. Tırpanla vuruyorum vallahi kediye. Aa, ne oluyor böyle? Allah, bu ne böyle? Arkadaşlar sen kimsin? Sen kimsin böyle? Merak etme kanka, sana yardım edeceğim. Sen kimsin böyle oğlum? Burada biz varız. Burada biz varız. Siz Bodrum'a nasıl gelirsiniz? Hatta bizim eve nasıl gelirsiniz? Camları kıra kıra geliyorsunuz bir de. Allah'ım bir tane daha gelmiş. Yerde vur. Yerde de gitti. Ya imdat. Arkadaşlar ne oluyor böyle? Elma. Elma yiyeceğim. Heh, elma. Bir tane daha ısır. Heh. Allah'ım bir tane daha geldi. Ne oluyor böyle? Arkadaşlar ne oluyor böyle? Hop siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz? Ah, aha yanımdaki gitti. Allah'ım sen daha geldi, ne yapacağız? Allah! Vallahi dalıyorlar, ben ne yapacağım? Neyse pakette şimdi kullanamam. Gittim ya vallahi. İmdat. Her yerim şimdi öldüm ya. Bu ne ya? Allah, bir tane daha gelmiş. Neyse arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok böyle böyle videolar istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.